Evet arkadaşlar merhaba. Bugün size Karaca S on kahve makinesini tanıtmak istiyorum. İki tane barista çıkıyor içerisinden. Biri küçük, biri büyük. Küçük olan baristaya bir ölçek kahve koymam yetiyor. Eğer bir bardak kahve içeceksem. Çekilmiş ve öğütülmüş yumuşak içim kahve tercih ediyorum. Baristanın içerisine kahveyi sıkıca sıkıştırıyorum. Ardından kolu sağ tarafa doğru çevirerek hazneye kilitliyorum. Bardağımın dibine bir tane de çikolata koyuyorum. Farklı lezzetler denemek hoşuma gidiyor. Ardından süt kolunu kaldırıyorum ve latte'nin ufak tuşuna basıyorum. Ufak boy olanına. Ardından öncesinde süt köpürüyor. Üstüne de basınçladığımız kahve dökülecek şimdi. Kahve kendini presleyerek bastığı için zamandan da tasarruf sağlamış oluyor. otuz otuz beş saniye arasında kahvemiz hazır oluyor. Sıcaklık yeterli. Bazıları sıcak olmuyor falan demiş ama süt gerçekten çok ısınıyor. Zaten kahve de soğuk gelmiyor. Kahve de kaynar kaynar çıkıyor oradan. Eğer biraz daha sıcak olsun istiyorsanız makineyi bir beş dakika öncesinden açabilirsiniz. Bardak ısınınca o da biraz etki ediyor. Ardından kahvemi alıyorum, tabağıma koyuyorum, süt haznemi kapatıyorum ve barista kolumda kahve bırakmamaya